Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 26. Bölümle ilgili müjdeli haberiyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. O yüzden videomuzu sona kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi herkes dizinin izleyenleri, hayranları, fanları senaryodan rahatsız idi arkadaşlar. Senaryoda değişikliği olacak arkadaşlar. Bu müjdeli haberi sizler için paylaşıyorum. Bu değişikliği bütün karakterler için olacak arkadaşlar. Umarım kısa bir sürede arkadaşlar Pelin'le Zerrin diziden ayrılır arkadaşlar. Zerrin'i bilmiyorum. Pelin diziden kesin ayrılsın arkadaşlar. İfakat'ı da kendiyle birlikte ayrılsınlar. Bu üç kadro diziden çıksın. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.